Bu kız hemen görücü usulüyle evlendiriyorum. Çeyiz parası, çeyizi, sepeti elinde sandığı hediye paketledim. Şurada da içeceklerini ayırdım. Mia'yı vermem. Bu kız satılıktır. Tabletini de alabilir. Su şeyini de şurada ılık su torbasını da alabilirler. Hepsini olduğu gibi böyle veriyorum. Üstüne de bir tane kredi kartı veririm. Yoksa kredi kartsız yapamıyor. Çünkü bir yere gittiği zaman kredi kartını da harcayamıyor. Bir şey bulamıyor. Ağlayarak geliyor. Babasının canını yakıyor. Bu kızı veriyorum. Kim alırsa alsın. Bedava veriyorum bak. Bir sepet. Bir sepet. Şalgam içeceği var. Şurada neydi? Furisti var. Kola var. Kardeşlerim yazıyor. Kolası var. İçmiş biraz da ne yarısını falan ama çekirdeği falan açmış. Mia onu zaten çekirdeğin tuzunu yalamak için yaklaşıyormuş. Fark etmiş. Mia sen orada otur, yaklaşma buna. Bunu gönderiyorum. Bak yaklaşma, bunu gönderiyorum. Gönderiyorum bunu. Gönderiyorum. Birkaç lira daha para takarım şöyle üstüne. Oyuna para, ona para, buna para. Üstüne kıyafet bulamaz giymeye.
Evet.
O istedi şey ama kıyafette zorluk çekiyor. Erkek mi kız mı olduğunu anlayamadık. Kız kıyafeti alıyoruz, beğenmiyor. Erkek kıyafeti giymiyor. Ne giyeceğini kendi de bilmiyor. Vallahi buna bir şal var, mal var. Bir köye de gönderebiliriz bunu böyle, bu şekil. Hah, geldi bak, diğeri ekmek almış geldi.
Diğeri bensiz yapamaz ama.
Onu da veririm. Diğeri bensiz yapamaz, o anam diye ağlar. Bunu gelin ettim, gönderiyorum. Bensiz yapamaz diyor. Sen de gideceksin mi peşinde?
Gitmeyeceğim.
Gitmeyeceksin mi?
Da öyle olmaz. Hadi.
<laughs> Sen gitmiyordun beni bırakıp nereye?
Oyun alacakmış.
Ablamı gönderiyorsan ben de gidiyorum. Mecbur gideceğim.
Verdim sepetini, koydum 200-300 lira para işte. Sana da mı takayım şimdi? Tamam, 8.000 lira da sana takarım. Senin masrafın çok oluyor. Çünkü bu parayla dışarıya çıksa bir şey bulamadan ağlayarak geldiği için bu masrafsız. Buna sadece süt burger verip mutlu edebilirsiniz. Süt burgeri seviyor. Bu süt burgerci. Buna ne versen yer. Ama buna versen 1 milyonluk kartı gider her mağazayı dolaşır. Dün yaşadı bunu, her mağazayı dolaşır. Gıçını
17 alırım ya bir dahakine, niye öyle dediniz?
ağlayarak kartı getirir verir.
Anne sepeti yok ya.
Hiçbir şey bulamıyor. Al sepetiyle falan her kuruşu. Bu süt burgeri sever işte.